Herkese iyi akşamlar. Uzun bir aradan sonra tekrar sizlerle birlikteyiz. Ben oğlum. Kızım gel buraya sen de. Bizim büyücü... Kamera nerede? Kamera da orada. Gel lan.
Geldim.
Oradan çıkmıyorsun birazcık daha. Gel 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 gel. Lila sen de gel. Gel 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 gel. Ulan gelsene. Yuh. Arkadaşlar bugün İstanbulspor Galatasaray maçı ligde artık son 3 hafta 4 hafta araya seçimler meçimler geldi girdi. Havamız değişsin bugün. İnşallah biz kazanırız. İyi olan kazansın demiyorum. Biz kazanalım ya.
Evet.
İyi de oynasak bu saatten sonra iyi futbol kötü futbol fark etmiyor. Biz kazanalım. Kafamız rahat olsun. Bu arada söz bendeyken hemen ekleyeyim. Like'lar, aboneler hala istediğimiz seviyede değil. Lütfen arkadaşlar bakın. Abone sayımıza göre inanılmaz seyrediliyoruz. Ama beklediğimiz kadar abone sayısı alamıyoruz.
Evet.
Ama altına yorum yapıyorsunuz. Güzel yorumlarınız için teşekkür ediyoruz. Lütfen abone olarak da bizleri destekleyin. Like atmayı da unutmayın. Söz oğlumda.
Arkadaşlar en son kendi evimizde onları 2-1 yenmiştik. Umarım bu maçı da kazanırız. Ben 3-0 alırız diyorum.
Evet, ben skor tahmini yapmadım. 2-0.
2-0.
Ve kızımız bize şans getirmek için asasıyla yanımızda Zeynep. İstanbulspor Galatasaray kaç kaç biter? Düzgün tahmin yap ona göre ha. Evet.
Bulamadım.
Bir fikrin yok mu?
Tahmin yap. En azından yani.
Niye canlı yayınımıza geldin o zaman tahmin yoksa? Canlı yayında ne işin var?
<laughs> O zaman 3-2 yenersin.
He. Evet, Allah razı olsun ya. Çok şükür 3-2 kızımızda.
Ama bu asayı size bu maçlık.
He. Bu maçlık bunu neremize nerede tutacağız bunu?
<laughs>
Önceki futbol asası olmadığı için işe yaramıyor.
Mikrofonumuza
Koyabiliriz.
koyabiliriz. Yani koyabiliriz derken mikrofonumuza takabiliriz.
<laughs>
Şurada dursun.
<laughs> Koyalım.
O zaman maçta kamera nerede, hep kamerayı karıştırıyorum.
Kamera orada. O tarafa.
Maçta görüşmek üzere. Icardi. Bir an dışarı mı vurdu, ne olduğunu anlayamadık.
Lan.
Offside de yok. Nasıl gol attı o ya?
O nasıl gol? Anlamadım bile.
Icardi'nin attığı gole bak.
Gördüm de siz niye sevinmediniz onu anlamadım ben.
Bir anlayamadık ki.
Anlamadım.
Ya heriften ben topuyla vurdu zannettim de adamdan sekmiş o top, baksana.
Nasıl gol lan?
Ha, ben sizden reaksiyon bekliyorum siz öyle bakınca.
Ben de anlamadım.
Aa, Icardi'ye değmedik ama heriften geldi. Yok. Icardi offside'de gibi olmakla beraber top heriften geldi. Saçma sapan bir şekilde 2-0 öne geçtik.
Ne oldu ben anlamadım ya.
Ve bu benim geldiğimin 2 dakika içinde oldu.
Ama offside olabilir o. Değil mi?
Hayır anne.
Offside'daydı da top rakipten geldi.
Ben yeni asa yaptım o yüzden.
Ha.
Ulan nasıl 2-0 oldu bu ya?
Top rakipten geldi.
Zeynep teşekkür ederiz asan için.
Ve
Zeynep asa.
59. dakika mı? 8 dakika uzattı, 59 mu oldu?
Ulan harbiden.
45 artı 14 mu? Ama <clears throat> var diye durdular. Bir de bir sakatlık oldu. İki kişi kafa kafaya çarpıştı. Bir o kadar da oynarsa yeridir yani.
Ulan.
5, 8, 13 yani 53 geçe falan bitirmesi gerekirdi.
Hakeme biri ilk yarının bittiğini falan işte
Evet.
VAR pozisyonunda bir 5 dakika gittiler incelediler gol mü değil mi diye.
Uzatmalardan sonra. Ha.
Uzatmalarda oldu pozisyon.
Evet evet.
Dur bakayım.
Etme.
Takıldığınız bir şey olursa çağırın beni.
Aa, elle mi almış? Dur bakayım.
Gel.
Bu değememiş ki. Bu değememiş. Bu herif de salak. Bu dokunmasa da o girmiş galiba.
<laughs> Girmiş. Ha offside mi değil mi ona bak.
Ne yapıyorsun be oğlum be?
Ya.
Ah.
Aa. Gol geçersiz mi? O offside değildi ki ya.
Allah Allah. Ama top rakipten geldi.
Aa. Yok.
Ama topa orada Icardi değmedi.
Son anda şey vurmuş.
Top rakipten geldi. Bunu artık bitir maçı be.
Ama her türlü offside o ya.
Yok, oyna gol açayım öyle bitireyim diyor.
60 oldu oğlum. Ben hiç böyle ilk yarı görmedim ha.
Ben de lan.
<laughs>
Baba hiç böyle yapmıyor.
Evet, ilk yarı bitti.
Valla ilk yarının başında uyuduk. Sonra işte bir penaltı.
Bir topumuz direkten döndü.
Ha evet.
Rashica'nın İstanbulspor'un çok kayda değer bir atağını da görmedik. Sonra ilk yarının son anlarında bir penaltı pozisyonu var. O sırada kızım asasıyla geldi ve konuya bize özel asa yapmış bu arada. Teşekkür ederim kızım. Rashica topu birazcık da rakibin tehlikeli gelişinden ötürü de kötü vurmuş olabilir. Ama vuruştan sonra olsa bile ayak bileğine bir müdahale var. Pozisyon penaltı. Ondan sonraki pozisyonda da bu arada ilk yarı da 45 artı 15'te mi ne bitti herhalde.
Harbi.
VAR'a baktı, oraya baktı derken o pozisyonda da Icardi vuramadı. Top rakipten önüne geldi. Ona da offside dediler. <clears throat> Tam çözemedim açıkçası o pozisyonu.
Hayır, kolu altını sev.
Arkadaşlar biz burada yorum yapıyoruz.
Evet.
Siz kaybettiniz kendinizi.
<laughs> Ben zaten maçta yokum.
İlk yarı 1-0 bitti. Bakalım o pozisyonla ilgili neler konuşulacak. Recep Tayyip Erdoğan Stadyumunda ilk yarı Galatasaray 1, İstanbulspor 0.
Ben
İkinci yarıda görüşmek üzere. Sen ben dedin.
şöyle bir şey var. İkinci gol çok aniden oldu. Gerçi gol sayılmadı ama yani bir anda oldu, hatta biz babamla sevinemedik bile.
Dur bakayım bu muydu? Ha yok bu değil. Neyse onu biz tekrarında değerlendirip ekstra bir yorum varsa sizlerle paylaşırız.
Evet.
İkinci yarıda görüşmek üzere.
Evet, ikinci yarı başladı.
Başarılar Galatasaray.
Bilgisayarda teknik bir aksaklık yaşadık. Bakalım telefondan ikinci yarı çekmeyi deniyoruz. Nasıl olacak? Şeyleri de dinlemedik ya. İlk yarı ne oldu pozisyon? Offside miydi değil miydi?
Aa, evet.
Yani topa bizimki değmedi. Ya buna benzer bir pozisyon yakınlarda oldu sanki ya. Yani bizimki topa değmedi.
Ümraniye maçında olmuştu.
Allah Allah. Ya top rakipten geliyorsa bundan 1-2 sezon önce şampiyonluk maçında Başakşehir'e Onyekuru'nun attığı gol var mesela. Orta yaptılar. Onyekuru offside'deydi. Top rakibin kafasından geldi, vurduk. Bunu verdiler mesela. Anlayamadım bu pozisyonu hani. Hakikaten anlayamadım. Anlayan biri varsa lütfen yorum olarak belirtirse sevinirim.
Geleceksin. Gelmek zorundasın.
Ulan bu ne diyor? Kucağına alan beni başka bir yere götürüyor.
Duyacaksın. Beni duydun mu? Gol mü? Lan kaçma.
Aman Kazım!
Aman!
Ya senin ne işin var oralarda Muslera ya? Adam Allah'tan vuramadı yani ha.
Adam ne yaptı öyle?
Niye geziniyor Muslera? Oradan yese şimdi nasıl olacak? 50 metreden gol yedi diye mi anlatacağız?
İyi kaleciydi ama 50 metreden gol yedi.
Gel Lila gel. Gel, gel, gel.
Ben kendi kuyruğu gözüne giriyor. <laughs>
Güzel orta gol getirir. Ben de çok şey istiyorum ya. Güzel orta ne demek ya? Galatasaray Kulübü'nde güzel orta demek başka bir boyut demek yani. <clears throat>
Evet.
Ne oluyor? Artık penaltılarda gol kaçırmayacağını anlıyoruz gibi yani. <laughs> Icardi'nin Allah ne verdiyse.
Evet.
Keşke Karagümrük maçında da Allah ne verdiyse yapsaydın değil mi? Ne gerek vardı o acayip vuruşa? Yani seni daha mı çok seveceğiz o atışı yapınca? Ne yapıyorsun abi?
Lan!
Ona mı bıraktı o? Ne yaptı anlamadım ki. Aha.
Aa! Vur! Ay Mertens üfledin topu resmen ya.
Oğlum. Offside mi? Paslaşmalar çok iyiydi de Mertens de şuraya baksana. Tık. Offside bu. Tık. Tık. Yok, gol olsa da zaten Icardi offside'deydi. Oo, Zaniolo şimdi giriyorsa oyuna onun faul fazla yapılır.
Ya bu futbolu hiç sevmedim ben ha. İkiye atmamız lazım.
Bir attık da sadece attık ya.
Hala bir mi?
Of.
Evet Zeynep.
Yalnız baba, ben şunu fark ettim.
45 artı 45'te attığımız golle
Kayseri'den sonra biz de hani şike falan yapmıyoruz ama penaltıyla gol bulabiliyoruz bize ya.
ne yapalım?
Yani
Neyle bulalım? Ama penaltı ya.
oh!
Kesin Zaniolo faul yapmıştır. <laughs>
<laughs> Şaşırdım.
Ya bu herifi gönderin gitsin ya. Bu salak bir herif bu be. Ya bu adamın her müdahalesi sakatlamalık ya. Bu kontrol yok bu herifte ya. Dangur dungur giriyor bu. Evet. Hop kontrol kontrol böyle şey gibi.
Ha ne yapıyorsun Lila?
Bodoslama. Freni patlamış kamyon gibi top oynuyor.
Yok.
Baksana herife nasıl daldı. Bak şimdi bak. Gitti ya. Oha.
Wow!
Oha yani ya. Bakayım.
Çüş Zaniolo çüş.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben bunu kırmızıyı rahat veririm arkadaşlar. Yani hiç bunu Galatasaray Galatasaray yok. Acayip bir hareket bu yani ya. Bacak arasına. Bir de tepiniyor ne oluyor diye. Kırmızıyı ben buna veririm mi? Şuraya baksana. Ne bunun topla ne alakası var şimdi var ya? Bak topu oraya itti sonra ya o ayağı kaldırmadan kayamıyor muydu Zaniolo orada? Başlatmasın bir zahmet var. Bir zahmet.
Bir zahmet. Bir zahmet.
Bir zahmet. Allah Allah.
Bakın.
Kırmızılık hareket. Bu zaten oyuna girişte de bir tuhaftı. Kırmızı canım bu. Bunun lamacımızı yok.
Oyuna girerken bile bir agresifti.
Şuna baksana. Bu ne bu şimdi? Bu hareket ne?
Yani kırmızı. Maalesef.
O ayak kalkmadan kayabilirsin. Hiç kusura bakma. Daha da yeni girdi ha. Kusura bakma Zaniolo da yani.
Yani.
Ben az önce ne dedim? Bu herif oyuna giriyorsa dedim. Faul sayısı 10 tane artar dedim. Daha girdi ilk topla buluştuğu dakikada kaç dakika oldu bu oyun?
Hemen kırmızıydı.
Kaç dakika oyunda kaldı bu ya?
Bak bir dakika olmadı ya.
Bu nasıl, nedir bu ya? Bu nasıl bir şey bu ya? Topu vuruyorsun sonra bu ne ya?
Değil mi ya?
Biz bu adamı rahat aldığımız, hani rahat aldık ya biraz direkt. Ama hala şey yapıyor.
Ne yapıyor bu ya?
Lan ne yapıyorsun ya?
Ne yapıyor burada? <laughs> Ya verin şunu Allah aşkına ya, muhtaç değiliz ya.
Allah Allah. Ya vallahi ya.
Galatasaray Kulübü böyle adamlara muhtaç değil. 3 tane hareket yapacak diye. Verin parasını pulunu gitsin İtalya'da nereye tekme atıyorsa. Mecbur muyuz ya biz bunları çekmeye?
Resmen tekmeci yapıyor.
Daha çocuk yaşındaki adam gelmiş hareketlere bak ya. Kenarda hoca yok ki. <clears throat> Kenardaki hoca bunlarla antrenmanda top oynarsa, maç yaparsa çift kale olacağı bu. Sen kenarda başka türlü duracaksın.
Ya üzülüyorum.
Aha.
Hadi!
Aha.
Ha?
Oğlum ne tribün o? Zaten orada evler boyu da alçak.
Ciddi misin?
Ne yaptın oğlum? Nereye vurdu ya?
Sen Icardi'sin Icardi.
Oo, vallahi oradaki evlerin çatısına gitmiştir o top.
Vay be. <laughs>
Ah!
Icardi böyle mi olacaktı?
Mitsu'cum.
Ya Micho.
Sana çalım atlayan oldu mu ya? Bak kaç kişi birden çıktılar. Ulan arkada kimse yok.
Of Nelson!
Oo.
Nelson! Nelson!
Ay.
Nelson!
Sepet kafası.
<laughs> Evet kafamı.
<laughs> Sepet. <laughs>
Son anda Nelson. Adam o.
Orada var ya yani.
Gol!
Aşkın olayım. Çak.
Yes! Yes!
Çak çak çak.
Ben ne konuşacağımı şaşırdım.
Çak.
Yes!
Oğlum daha kolayını kaçırdı. Nereden öyle salak ya.
Harbi ya. Ruh hastası.
Yalnız 20 saniye önce
Rövaşata çekti ya adam.
Ben dokuz. Baba ben dokuz pokus yaptım.
Nelson şampiyonluğu getirdi o hareketle.
Baba bak Nelson gitti rövaşata çekti.
Bak bak Nelson harekete bak. Oğlum şunu ıska.
Bu.
Bir de hareket herifin ara pas oldu ha. Şuna bak.
Büt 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 büt.
Ulan herifin burnunun önünden geçmişti oğlum. Dur bakayım offside var mı? İkinci pozisyonda hiç alakası yok.
Yok. Üf.
Ay aslanım be koçum be.
Ama o da direğe çarpsaydı. <laughs> Çok kötü olurdu. Icardi be.
O cim bom bom. Lay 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 lay.
Lay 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 lay. Hakem 6 dakika vermiş.
O cim bom bom. Versin ne yapalım.
Ben lira mı vardı?
<laughs> Lila mı var dedi, saçma bir soru.
Bak ileride basıyoruz, görüyor musun?
Çok yaşa.
Önemli olan 10 kişi kalmak değil. Önemli olan takım olabilmek. Takım olamayanlar şu an kırmızı gördü.
<laughs>
Aha.
Aha!
Oğlum kim o? Barış Alper mi? Geliyor vallahi buldozer gibi. Oğlum arkada iki kişi bomboştu. Ben nereye orta yaptım? İşte bunlar zaten orta yapsa Liverpool'da falan oynuyor. <laughs>
<laughs>
Baba ben senin gibi olsam
Aa elim gitti.
Ne oldu? Hayır zaman.
Ya saçma sanından tutayım da çok acınaklı bakıyor be. Ya
Bırak bırak et. Tamam.
Ben burada bir kutsal bir hareket yapıyorum. Siz orada.
<laughs>
La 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 la.
la la la. Seni Galatasaraylıyız.
Dur Metin dur. Kutsal hareketi yedirtme şimdi. Oh.
Bu sene top geldi mi bu maç?
Mutlaka genelde top gelmiyor. Giriyor.
<laughs> Sen ne yapıyorsun ya?
Buraya geliyorum. Hayır. Hayır. Duydun mu beni? Hayır.
Zeynep ne yapıyorsun?
Siz ne yapıyorsunuz?
Biz iyiyiz çok şükür bugünlere. Haydi Muslera yememe bunu. Dikkat edin, kaleye döndü geriye. <laughs> Berkan nereye? Bu da şey gibi bir şuraya doğru bir koşayım. Kazanmaya çok yakın.
Çok yakın değil.
Ve hakem maçı bitiriyor.
Yeah! Yeah!
Galatasaray İstanbulspor 2-0 yeniyor. Zeynep'ciğim şimdi biraz yorum yapacağız. Bize birazcık müsaade edersen.
Seviniriz.
Burada da durabilirsin, sadece sessiz dur. Evet arkadaşlar, bugün zor bir maçtı. Daha doğrusu maçı kazanıp kazanmamak Galatasaray'ın elindeydi. Pozisyonlara girdi. Bir tane direkten dönen top var. Penaltı doğru bir karar. Ayak bileğine müdahale var.
Evet.
İptal edilen offside golünü tam çözemedim.
O
Aktif alandaydı ama rakipten döndü, önüne düştü. Değerlendirmeyi sizlere bırakıyorum. İkinci yarıda
Zaniolo sarı, ay sarı diyorum, kırmızı kart.
Zaniolo girdi. Girmeden önce zaten kenarları bir tekmeledi. Şişeleri fırlattı. Oyuna girdi. Rakibi bir tekmeledi. Çıkarken de koridorları bir tekmeledi.
<laughs> Harbi ya.
Herhalde kulüp onu tekmeler diye düşünüyorum. Bilmiyorum. Perşembe akşamı Fener-Trabzon maçı var. O maçı rahat seyredeceğiz. Bu saatten sonra Fenerlerin de çok inancını kaldığına ben inanmıyorum.
Evet.
Akşamı Fener-Trabzon maçı var. O maçı rahat seyredeceğiz. Bu saatten sonra Fenerlerin de çok inancını kaldığına ben inanmıyorum.
Evet.
Abone olup like atmayı unutmayın.
Ve bildirimleri de açmayı unutmayın arkadaşlar.
Bildirimleri de açmayı unutmayın.
Bildirimleri açmak çok önemli ve yeni video attığımızda ilk siz haberdar olabilirsiniz.
Aynen.
Hem kimin abone olup olmadığını da görebiliyoruz.
Buradan yayın boyunca yanımda olan oğluma ara ara gelip gülen, bize asalarıyla destek olan kızım Zeynep'e. Zeynep gel kızım. Kucağında Lila. Lila pek destek olamıyor. Serseri mayın gibi takılıyor. Otur. Gel bakalım. Kameraya da elini salladı. Bir sonraki yayında görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.
Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.